Yunus.
Başla sen Vasıf abi.
Vasıf abi beni yaktın ya Vasıf abi. Niye gönderdin beni Vasıf abi ya?
Vasıf abi. Buradan sana çok selam söylüyorum, hakkını helal.
Valla ben bir şey demiyorum, Allah'ını seviyorsan bir susun ya.
Vasıf abi seni seviyorum kanka.
üç, üç iki bir
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oğlum tut lan elimi tut.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı avradım.
Bana ara fırlatacaksın değil mi? <laughs>
Dur. Yok hayır hayır. Sen say üç iki bir devam et.
Ulvi, Yunus Emre, Yasin.
Allah!
Kısaca İmam'ın oğlu.
Oh.
Saya.
<laughs>
Yunus. Seni var ya.
Lan muhteşem üçlü muhteşem. Siktir et sen say gitsin. Bak saymadan atma, aklım aklım çıkar vallahi.
Ya. Cevabı yapma ya.
Hayır.
Oğlum nasıl kasma lan manyak.
Asik.
Ananı sikeyim oğlum.
Bu ne diyor ya?
Kızlar var, küfür etme.
Yunus.
Lan başlatma oğlum.
Oğlum. Ananı avradını.
Saya.
Üç. Yunus seni tamamına koyayım.
Bir.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Siktir. Daha var gidiyor, daha gidiyor orada.
Oğlum. Oğlum lan.
Oğlum titriyorum lan.
Lan.
Başını geri attı, gözler açık.
Oğlum.
Say.
Oğlum. Manyak mısın?
Dört. Üç. Ananı sikeyim. Lan kız gibi bağırmayın lan.
Lan dur lan. Lan
Lan bağırma kız.
Lan
Lan.
Senin amına koyayım Yunus. Oğlum.
oğlum bu çocuğu.
Senle bir daha bir yere gelir miyim?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Yunus Allah belanı vermesin, Allahu Ekber.
Oğlum. Aa!
Oğlum ben abdestliyim Allah'a şükür ha.
Aa! Bu neydi lan?
Vasıf abi on numara abi, gelmeliydin ya.
Ananı.
Vasıf abi beni buraya gönderdin ya Allah'ım. Ne diyeyim sana?
Oğlum ne güzel lan.
Abi rahmetle anıyorum seni.
Ay.
Abi, anam.
Ay.
O neydi lan?
Oğlum lan. Oğlum sallanıyor lan bu.
Oğlum dur lan artık.
Eşhedü en. Oğlum bu niye çıkıyor oğlum yukarı? İndirsene lan.
Sevmiş ya.
Ya o neydi lan?
Ay.
Kız oldu diyor ya bir de.
Aklım.
Kanka bakın işte burası işte burası.
Karnıma bak.
Ay.
Yemin ediyorum
Oğlum.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne
kramplar girdi. Oh.
Lan.
Muhammeden abdühü ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim.
İndir lan hadi.
Ay.
Oğlum aşağı bakın oğlum.
Oğlum ay ay.
Ya yüksek değil ya.
Oğlum ayağım kasıldı lan iyice.
Lan sallama ağzını sıçtım. Oğlum hala sallıyor ya Allah.
Ya ne güzel döndük lan.
Ay ya bir siktir git ya amına kodum
Lan o neydi lan öyle?
Böyle döndük ya.
sana. Ne güzel döndük diyor bir de ya.
Ya şimdi aşağıda kızlar amına koyayım.
Oğlum elim ter içinde kaldı lan.
Oğlum hala yukarıda indirsene lan.
O siktir.
Çabuk Joe indir.
Karnıma nasıl kramplar girdi.
Ananı bacını sikeyim.
Aklı olan yapmasın.
Ay. <laughs> Ay.
Oğlum ayağım.
On numara.
Ayağım titriyor oğlum, ayağım titriyor lan.
Ayağım kasıldı lan burada böyle.
Oğlum vallahi fazla fırlatmadı ya.
La bir sus amına koyayım, fazla fırlatmadı diyor, sikerim seni lan. Yavşağa bak.
Yok güzel ama nasıl döndük?
Buraya oturtturacağım Vasıf abi Lafı abi amına koyayım, sabaha kadar sallandıracağım.
Oğlum öldüm lan orada. Aşağı inerken neydi lan öyle? Oğlum o paraşütle atlayanlar bilen akıl işi değil oğlum.
O nasıl döndü lan öyle?
Vay amına koyayım. Bu muydu lan?
Da.
Lan oğlum.
Bu muydu oğlum?
Ne var lan bunda?
Şu videoyu bir izleyelim.
Dur hele ananı sikeyim.
Lan ya. Manyak. Ne yapıyorsun lan?
Dur hele abi, sakın bir daha atayım onu.
Oğlum Joe sakin ol Joe.
Azıcık karnım ağrılar girdi. Ya bu karı gibi bağıranları şuradan bir açsana ya.
Vay amına.
Joe indir bizi hadi ya.
İnsan işi değil ki amına koyayım.
Şu videoyu bir izleyelim.